Evet, kolay gelsin. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Fatih Aksu.
Fatih Bey, ne yapıyoruz burada?
Bugün Burak arkadaşımız fidan tüplemek için yardıma çağırdı. Ona yardıma geldim. Bahar maalesef çok erken uyandı. Çok erken geldi bitkiler. O yüzden biz hemen bu işlemi yapmaya başladık bir an önce kurumaması için fidanların.
Erken değil mi mevsime göre?
Mevsim bana göre çok erken. Bana göre değil, herkese göre de öyledir. Bellidir zaten. Çok erken uyandı.
Şu anda burada ne yapıyoruz?
Fidanları tüplüyoruz.
Fidan derken ne fidanı?
Fındık fidanlarını.
Fındık fidanları. Onların cinsi var yanılmıyorsam.
Evet, bu çakıldak. Burada Ordu'da çok tutuluyor.
Ama genelde yüksek rakımlı yerlerde biraz daha revaçta sanırım. Çakıldak.
Soğuğa çok daha dayanıklı olduğu için.
Yükseklerde oluyor.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi günler. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Hava Yılmaz, ziraat mühendisiyim.
Hava Hanım, ne yapıyoruz burada?
Şu an fındık fidanlarımız var açık köklü, onları topraklıyoruz, tüpe alıyoruz.
Başka ne yapıyoruz burada?
Bu alanımız birçok meyve çeşitlerimiz var. Onlar da bakımlarını yapıyoruz. Gübrelemesidir. Yeni artık bahar geliyor, uyanmaya başladılar. İhtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz. Aynı zamanda alanın ot temizliğini yapıyoruz. Fidanlarımızda gübrelemenin dışında ilaçlamaları var, onları bakımları var, onları yapıyoruz.
Fidanları burada mı satıyorsunuz yoksa?
Hayır, burada bakımını yapıp kendi dükkanımız var, orada satıyoruz.
Orada satıyorsunuz.
Kılıçoğlu Burtarım.
Evet. Nasıl satışlar nasıl? Başladı mı?
Çok şükür satışlarımız başladı. Bahar gelmeye başlayınca fidanlarımız uyanmaya başladı. İnsanlara daha güzel hitap ediyor artık. İnsanlarımız da beğenerek alıyorlar.
Kolay gelsin diyelim o zaman.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.